Neler oluyor?
Abi Askere gidiyor bak.
Görünüşe göre beş yüz bini ikiye bölüp durumun önemini hatırlatsın diye yarısını bir tarafa, diğer yarısını da öbür tarafa koymuşlar. Bu kapıyı açma olayı çok dramatik. Keyfiniz nasıl? Bu meydan okumanın en ilginç kısmını görmek üzereyiz. Şu duvara doğru dönmenizi isteyeceğim.
Nasıl yani?
Orada kapı olduğundan haberleri bile yok.
Hadi bakalım.
Oo, onuncu günde gün yüzü. Mis.
on günün ardından dış dünyayı ilk görüşleri oluyor.
Sen dalga mı geçiyorsun?
Şimdi on günde bir size meydan okumayı kolaylaştıracak şeyler sunacağım ama eğer istiyorsanız ödül paranızın bir kısmıyla ödemeniz gerekiyor.
Gökyüzü.
İlk olarak onuncu gün için size elli bin dolara meydan okumanızın son gününe kadar istediğiniz her yemeği pişirebilecek özel bir aşçı teklif ediyoruz. Cevap vermeden eğer ödül paranızın bir kısmından vazgeçerseniz
Ben gerçek fiyattır sandım. üç yüz beş yüz dolar elli bin dolar yazdım.
size güzel bir yemek vereceğiz.
Kalan doksan günde yiyebileceklerinizi hayal etmek için bunu baz alabilirsiniz.
Şaka yapıyorsunuz.
elli bin çok fazla ama.
Şimdi onu düşünmeyelim bence.
Gerçekten de on gün boyunca sadece konserve tavuk yemiş gibiler.